Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün muhteşem bir geri dönüş yapıyoruz. Evet, geri dönüş. Bu geri dönüşte artık videolarımız haftada bir tane olarak devam edecek. Gitmiştim, uzun bir süre yoktum. Artık varım. Geri döndüm. Varım yokumu vereceğim tekrardan. En son ki katil videosunda dediğim gibi yeni bir şey oynamıştım. Sürpriz öldüğümü gösterdiğimi hatırlıyorum. Hillbilly mi oynamıştım hatırlamıyorum ama olsun. Şimdi büyük bir ihtimalle şimdi insan oynayacağız. Büyük bir ihtimal. Size gelen değişikliklerden bahsediyorum. Size çok güzel bir güncellemem var. Hemen bakalım bu muhteşem güncellemeye. Hop, bir anda geldik. Gördüğünüz gibi doktor, birkaç tane kostüm. Beni ilgilendirmeyen kostümler maalesef. Benim doktorumun gözleri yeşil zaten. Geçen gün Dwight kostümü aldım. Gayet yakışıklı. Dwight. Dwight oynayacağız bu bölüm. Size yeni gelen ve insan ve katil tanıtıyorum. Evet. Güncelleme var arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra güncelleme. Oni aramıza katıldı. Bilgisayar versiyonunda zaten vardı. Hemen perklerini okuyarak başlayalım Oni'nin. Ya da okumasak mı? Okuyalım okuyalım. Güzel olur güzel. Hayal okuma yeteneğin potansiyelini arttırır. Zihnini kesinleştirir ve savaş alanında önemli noktalarda daha kolay fark edersin. 24 metre uzaklığında bir alanda bulunan tüm paletleri yıkabilir. Duvarları ve atlama noktaları hayale senin için görünür olur. Senin için görünür olur derken abimiz bir bağırdı. Bir kurban hasar aldığında Zanshin taktikleri 40 saniyeliğine kapanır. Gördüğünüz gibi dönüşüyor kankamız. Eline elmas geliyor. Ay elmas diyorum. Samuray kılıcı. Bir kişinin canını herkes çeker. Bir kurbanın kancayı aslında diğer tüm yaralı kurbanlar iyileştirilene kadar kan kaybı durum etkisine girer. 45 saniyede bitkin durum etkisi altında girer. Kan yankısının bekleme süresi. Yani bir kişi aslında tüm yaralı olan kişiler 45 saniye bitkin durum altına giriyor. Baş düşman. Sana yanlış yapanlardan intikam almaya kararlısın. Seni palet ya da dolap kullanarak kör eden ya da sersemleten bir kurban saplantısı haline getirirsin. Yeni bir kurban saplantı olduğu zaman 40 saniye boyunca bir haber durum etkisine girer ve hayalsi desenline sana gözüküyor. Bir insanın kafana palet düşürürse, seni dolaptan zıplayıp perkle düşürürse, sonra fener tutarsa o senin baş götün oluyor ve 40 saniye boyunca bir haber durum etkisine giriyor. Yani daha yavaş koşuyor, hiçbir şey yapamıyor neredeyse. Daha yavaş palet düşürüyor ve 4 saniyede sana gözüküyor. İşte onun ikinci modu. Eline çekiç alıyor. Aynen öyle, çekiçle vuruyor. Sonra bak çekiç gitti, normale dönüyor. Geldik insana.
Şu müziği dinleyin ya. Dın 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 dın. Ay insana bakıyorduk. Perk kısmına sonra geleceğiz. Dın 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 dın. Oyunu ben de bayağı uzun zamandır oynamıyorum. Yui Kimura. Yui Çinli, Allah Allah. Yui Kimura. Epey yara bere aldın ama talih senden yana. Her yaralandığında şansın güldü devreye gel, toplam 120 saniyene kan. Yaralandığında 120 saniyede bir kan izi bırakmıyorsun arkanda. Avantaj sağlamak için eline ne geçirse kullanmana kendini koruyorsun. Düşman bir pratik alanın yanında. Evet, düşen bir paleti 4 saniyede palet düşürme tuşuna basılı tuttuğunuzda paleti geri kaldırıyorsunuz. Ama kırılmış diye düşmüş bir paleti. 140 saniyeliğine bir kullanabiliyorsunuz. Şaha kalk. Taşımakta olan bir kurbanın 6 metre yakınlarında olduğun zaman sürat durum etkisi kazanırsın ve hareket hızın 5 artar. Taşınan kurbanın çırpınma hızı ise %20 artar. Eğer katil birinin sırtını aldığında onun yanında gidersen hız kazanıyorsun %5 ve kurban da %20 daha hızlı wiggle yapıyor. Gel birlikte bu işin içinden çıkacağız. Yui Kimura. <laughs> Gel bu işin içinden birlikte çıkacağız. Dwight. Perklerim yok ya da Dwight oynamayalım bu bölüm. Bu bölüm bir Dwight'ımız var. Bayağı havalıyız. Dwight'ın ilk perk'ü 4 metre mesafedeki jeneratör üzerinde çalışan her kurban için 15 tamir hızı bonus kazanırsın ve bu bonus alan içerisindeki diğer kurbanlara da uygulanır. Takım eylemleri daha fazla %50 kan puanı verir. Neler yapabildiğini görelim. İkinci perk sayılı gün. Kanca'dan bir kişiyi kurtardığımızda katil o kişiye vurursa 10 saniyeliğine hasar almaz oluyor. Ama eğer 15 saniye içinde vurmazsa geri düşebiliyor. Bugün kahramanlık yapmayı deneyebilir miyiz? Kahramanlık yapmayı deneyebiliriz. Kahramanlık yapmayı deneyeceğiz. Peki başka ne alabiliriz? Başka etrafa pek koyacak bir şey göremiyorum adak olarak. Adak ne koysak bilemedim. Bir adak buluruz ya, buluruz şimdi, dur. Hop şuna bastım. Neyse adaksız gidelim bakalım. Neyse ya da şunu koyabiliriz. Hop go brr. Ben size maç bulduğu gibi geri döneceğim arkadaşlar. Arkadaşlar maç buldu ve geri geldik. Hemen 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 tak bum. Siz bir saniyeyle geldiniz. Ben size bekledim. Evet. Dede var, Jack var, Nea var. Bir de ben varım, Dwight. Katil yok. Katil bekliyoruz. Jack'in ve Nea'nın bayağı bir perk'ü var. Biz dedeyle iki perk'le bir perk'le kalmışız. Vay be dede, biz böyle kalmışız bak. Onlar neler almış.
Yükleme ekranı değişti biraz. Birkaç görüntü geldi. Onun dışında grafik güncellemesi oyuna gelmedi. Merak ettiğiniz bütün soruları aşağıda beklerim. Dead by Daylight hakkında, mobile hakkında bütün bilgileri alabilirim yani bildiğim kadarıyla size yardımcı olabilirim. Yükleme konusunda da yükleme videosunu da çekebilirim. Çekmem çünkü büyük bir ihtimal yani Google Play sürümünüz yetiyorsa Dead by Daylight arattığınız gibi çıkıyor. 8.5-9 GB bakın Oni'ye karşı yaralandığında kan küreleri bırakıyorsun. Oni bu küreleri emerek gücünü güç katar, kan hiddeti etkinleştiğinde hemen kaç ve saklan. Oni bir süper olur şekilde. Can çıkmıyor musun? Oni seni yaraladığında senden kan çekiyor ve kendisinin ikinci moduna geçiyor. İkinci modunda da sen yaraladıysa seni direkt yere düşürüyor. Bunu anlatmış. Direkt yere düşmek tabii ki kötü bir şey. Bayağı kötü bir şey. Tek atan her katil bozuk katildir. Yani ona bozuk deyin. Dalga geçin. Bozuk katil. Başka hiçbir şey diyemezsiniz. Bozuk katil deyin. Yani katil bozuk. Tek atıyor. Bunu da nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Maçı açsın sizinleyiz. Hop hop dedik geldik. Hop hop dedik böyle. Hop hop dedim ben geldik. Şu an kan kulübesi. Otomobil mezarlığındayız. Palet mezarlığı. Oo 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 oo. Evet, evet siz de dondunuz videoda. Evet, benimle beraber dondunuz videoda. Size efsane insan oynayışımı göstereceğim. Efsane değilim aslında da. Katil beylerini yaraladı bile. Bu kadar iyi oynamıyorum arkadaşlar. Şu an 13, rank 13'teyim ama iyi oynuyorum yani ya. Bu kadar kötü oynamıyorum. Oynadığımda. Tövbe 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 tövbe. Oni. Oha ya. Ama bu Oni nereden çıktı bu arada? Kan küresi bırakıyorum arkamda. Bakın gördüğünüz gibi. Oni'yi anlattım. Oni maçımıza geldi bak. Anlattım ibneyi, maçımıza geldi. Ağzımı bozmayacağım. Geliyor. Ne yapabilirsin lan? Bakın dönüştü. Ne yapabilirsin lan? İt seni. Anca paleti kırarsın lan. Kırarsın. Ne oldu lan? Ne oldu? Gelemiyor mu buraya? He? Nanik nanik. Gelemiyor mu buraya? Hop dodge. Aa. Şuna bak nasıl vuruyor. Ayı vurur gibi vuruyor. Gevur seni. Gevur vurur gibi vurdu lan. Ne var gevur? Ne var lan? Gevur'a bak. Gevur vurur gibi vuruyor. Wow wow wow, hayvan oluyor hayvan. Ya aslında Bir de vuruyor üstüne üstlük ya. İmne. Kaçma şansımız yüzde kaç? Sonra da çarpıya basıyorum, yapmıyor. Yoksa kurtulmayı denediğimden değil. Evet, katil bir kişi daha yakaladı. Muhteşem arkadaşımız jeneratör yapıyor. Evet evet. Jeneratör. Aha dede mi o? Dede beni kurtarmaya geliyor. Hayırdır inşallah. Hey, neler oluyor hayatta? Keşke hayaller gerçek olsa. Aa, borrow time'ı var. Benim peşimde mi? Değil. Dede benim yerime düştü. Ben maç kaçabilirim. Buradan ben nasıl bakın kan kürelerini görüyorsunuz. Dedeyi hemen yanıma astı. Şu kan kürelerini. Beni burada bulması imkansız onun. Daha iyi bir fener. Evet, yaralıyız. Asıldık. Bu sandığı da açalım. Şuna bak, ne bozuk bir katil. Şu tipe bak. Katillerin hepsi bozuk. Öldü. Öldü. Gitti lan. Lan iki kişi gitti. Sonuncu da yerde. Bu ne demek oluyor? Kapak mı? What the fuck? Yani bu ne demek oluyor? Yok, kapakta ortaya bile çıkmadı. Ama katil de onu asmıyor, beni arıyor. Katil de zaten onu asmıyor, beni arıyor. Evet, asmıyor, beni arıyor. Gidip arkadaşımı heal'layabilir miyim? Ölmesini mi beklemeliyim? Ne yapmalıyız? Gen yapalım ben. Yani normal olsa. Dedeyse o kurtarmaya giden. Dede beni kurtardı bir kere. Tam katil alt tarafta büyük ihtimal, kalp atışı oradaydı. Biz buradan gidiyoruz. Hadi hadi hadi, koş koş koş. Kurtarabiliriz onu da. Evet, solda Cesur yazıyor. Cesur. Kankam kalk ayağa, kaç.
Geliyor gavur kanka. Ben dolaba girdim. Korku Jack'miş. Aa. Şuna bak. Gavura bak. Paleti nasıl kırdı. Bunun niye kalp atışı yok? Ha. Ben kendimi göremediğim içinmiş. Aha ne komik. Çık çık çık. Bir daha düştü arkadaşımız. Asacak mı ki acaba onu bu sefer? Bu sefer aldı sırtına asacak. Bu arada bir girelim. Hepsi teker teker girelim abi. Amaç saklanmak. Fayda var, zarar yok saklanmakta. Ama çok saklanırsanız tabii ki zarar. Şimdi bizim kanka düşecek galiba sırtından, asmadı daha. Allah senin gibi karganın belasını versin, versin. Arkamda jeneratör var mı? Yok. Kankamı kurtarmaya gitmeli miyim? Ha, ölüyor o kendi kendine zaten. Nasıl buldu beni? Çok merak ediyorum. Kanka resim mi topluyorsun? Beni bırakır mısın? Rica etsem. Hadi be. Bir kapak. Ha, wiggle'layım, tamam. Salar mı sizce? Yok mu bir salması? Beni bir yerlere götürüyor. Beni bir yerlere götürüyor. Ben kurtulmadım mı? İstesem de wiggle yapamıyorum ki. Kurtul 23. Ben onun sırtından düşmem gerekiyordu bu arada. Nasıl? Gittim gittim, hala neyime vurmaya çalışıyor acaba? Çok merak ettim. Çok merak ettim. Neyse şimdi öteki maça geçelim isterseniz ya. Bu maç kötü geçti. Evet arkadaşlar, size yeni kamp pazarını tanıtayım. Artık burada şu an tıkladığım sol taraf var. Sol tarafta açtığınız kademe kadar buradan video izleyerek kutuları da alabiliyorsunuz. Yani insan ve katil açmanız çok kolay. Ben şu an videoda izlemeyeceğim. Telif hakkı yüzünden. Ama yani video bittiğinde izlerim. Bana faydası var, zararı yok.
Yemeğini engelleyici jel ne ya? Ha. Gösteriyor işte engelleyici jel. Hayır hayır perk'üymüş zaten. Bu maç bir de katil oynayalım. Hemen katil. Aynen öyle, katil. Şimdi katil oynayışta kime geçebiliriz? Wow wow wow. Eski kankama oynayacağım. Eski kankam. Eski kankam. Eski kankam gel bize yardımcı olsan. Güzel, güzel oydu, güzel güzel. Kampanı katlayıcı koyalım. Bu perklerim bu parıltılı düğme özelliğimle geçtiğim paleti kırmamı sağlıyor. Bu da yapmaları gereken şey süresini arttırıyor. İyileştirme süresini. Hatta ikisini koydum. Bu iğrenç bıçak yapmaları gereken iyileştirmeyi arttırıyor. Bu da daha da çok arttırıyor. Uyumsuzluk. İki veya daha fazla kişi jeneratör yapıyorsa onları görebiliyoruz. İkinci perk. Kanlı kasap iyileşmelerini zorlaştırıyor. Bizde bir de bu var. Sonra bunun adı neydi? Hayvani güç. Paletleri ve ne bu? Savunmaları yıkıp geçebiliyorsun. Düşünen paletleri ve yani jeneratörler ve paletleri daha hızlı yıkıyor. Ve bir de hop dayanıklılık. Paletlerden daha az stun süresi yiyoruz. Başlayalım. Hemen maç bulsun. Ben sizinleyim zaten. Evet, geri döndük. Maç başladı. Siz buradasınız, ben buradayım. Sadece kurbanın yeri eksik. Bir saniye size gözükecek. Evet. Katil oynamayı seviyorum. Neredesiniz abi? Abi cidden mi? Abi oy gene bir ufak tefek donmalar. Hop. Nasıl? Dodge'ladı. Dodge değil de ben tutturamadım. Kafana. Yazık kafana. Yazık kafana mimini severim. Aa, kafamı vurdu ben yamukken. Demek böyle kaçacaksın. Böyle mi kaçacaksın? Nasıl kaçacaksın? Hı? Ya ben böyle yaparsam? Ben böyle de yapabilirim. Öyle çok falsolu bir şekilde hava atmak da amacım. Ya ben böyle yaparsam? Nasıl? Onun vurması gerekiyordu. Burası neresi? Aa, orası kapanmış. Paleti düşürdü. Seni kovalayacağım Claudette sonuna kadar.
Evet, tuzağıma düştün. Burası apaçık ya, burada beni dodge'layamazsın. Tamam. Şans eseri yapmış olabilirsin. Dediğim gibi şans eseri yapmış olabilirsin. Hop. Seni alalım. Ya ben de suratı seviyorum. Yani bir arkadaşım öyle diyor ona. İki kişi. İki kişi geliyorum bak. Sizin yanınıza asacağım. Oğlum kaşınmayın lan, geliyor. Alın lan. Madem kaşınıyorsunuz alın lan. Hop bakın perkümüz zaten sarı sarı gösterdi bile. Daha hızlı yıktığımızı. Geliyorum. Bitirdiniz mi? Bitirdiniz mi iki tane? Cidden iki tane mi bitirdiniz? Ah. Yani küfür ediyordum. Tamam, normal bıçaklamaya geçelim. Biz bunları bayağı bir durduracaktık. Normal bıçaklamaya geçelim. Onu almayacaksın değil mi? Onu almaya bence de çalışma yani. Salak. Hop. Bunu aldık ama şuraya yetiştirebilirsek yetiştiririz. Ha, burası orasıymış, tamam. Yetişti tabii ki. Yes. Jack vardı buralarda. Kaçtı bir yerlere. Kurtardı. Koş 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 koş. Koşunca tabii ki hızlanıyorsunuz. Lan ping girdi. Orada bir pinglendik. Sizce neredeler? Bir şeyin arkasındalar büyük ihtimalle. Böyle çömelmiş bekliyorlar. Dediğim gibi bir şeyin arkasında çömelmiş bekliyor olmalılar. Ben avımı alıp gidiyorum buradan. Ve onu gidip yerine asacağım. Onun yeri burası. Kurtarıyor sandım da bunu atacaktım onun yerine. Hop, kurtulamadı. Hop, ikinci asılış. Bunu kurtaran var mı? Aha var. Aha vallahi da var. Bak şimdi. Hop, gel buraya çocuk adam. Ne oldu çocuk adam? Tuttum, hadi bakayım. Ne oldu çocuk adam? Bana bir şey söyleyin. Ha, ikisi de intihar etti. Ne oldu çocuk adam? Bak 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 nasıl aldım seni. Sen kurtarma operasyonu falan mı sandın kendini? Kurtarma operasyoncusu falan mı sandın kendini? Jack de bize meydan okudu. Ve jeneratör bitirdi.
Geliyorum Jackie. Geliyorum Jackie. Buralarda bir yerlerdesin. Biliyorum Jackie. Jackie yani Jack, Jack K diye yazılmıyor. Jack diye yazılıyor. Ben de Türkçe olarak Jackie diye okuyorum. Nereye saklanmış olabilir? Bir gidip kurbanımıza göre bakmak için şöyle koşalım. Aha! Jackie! Aa, vurdum ki. Şimdi bitmedi mi? Sen şimdi nane yemedin mi? Sen şimdi nane yemedin mi Jackie? <gasps> Pink, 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 pink. Sen şimdi nane yemedin mi Jack? Sen şimdi nane yemedin mi? Kapak burada. Evvelden buralarda geziyor. Tamam, kurtarmaya gidiyor. Kanaması var. Kurtarsa bile kendi düşer. Kurtardı. Gözümüzün önünde. Jack'e doğru koşacağız. Jack hiç düşmediği için hop. Oh, güzel dodge. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Kafana vuramıyorum. Bir daha özelliğimle vuracağım senin kafana. Hadi lan. Ah, yakındı, yakındı. Çok yakındı. Böyle vurdum gideceğim diye biraz acele ettirdim. Ama vuramadan geri döndüm. Burası kapalı ki. Orası açık mı? Orası açık ama diğer yer kapalı. Tamam. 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 Değil. Ya ama. Keşke gerileyerek vursaydım. Tamam, oradan zıpladı. Yeter artık. Yeter artık. Seyirciler bile sıkıldı. Yeter artık ya. Özür dilerim arkadaşlar. Kötü oynadım. Baya kötü oynadım oraya. Kendini iyileştirdi şey. Kapağa gidelim. Kapağın yerini unutmamalıyız. Kapak. Neresi lan burası? Şu su kulesinin buralarda bir yerde kapak. İyi misin kanka? Düştüğün falan yok değil mi? Heh, güzel. Bir dakika, ne? Buralarda bir yerde iz gördüm. Çizik. Çizik gördüm bir tane. Ama nereden gelmiş olabilir? Aa. Kurtarmaya gidiyor olabilir mi? Aha. Aa, acaba nerede? Acaba?
Aa, çok zeki lan bu. Oğlum lan 800 IQ'su lan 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 oğlum lan. Adam artık attempt deniyor son çare. Attempt'i de tutmuyor maalesef ve ölüyor. Bum. Bam. Ben en azından bazı katiller kadar toksik oynamıyorum. İnsanları kudurtmuyorum. Hemen kapağımızı kapatıp extra point. Extra point aldık. Ve bu kadar. Dın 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 dın. Bakalım Entity'yi tatmin edebildik mi? Hemen kaç puan aldığımıza bakıyoruz. 19.209. Hop. 24.000 kan puanı. Ha, 19.000 aldık. 24.000'e katlandı oyun sonu bonusu sayesinde. Artı 2. 520 XP. Katile 700-800 gitti. En güzeli en sona. Başka bir videoda oynarsam o perk ile anlatırım size. Neden olmasın yani oynarsam. Şimdi son olarak kapanışa geliyoruz. Birkaç tane daha alışveriş yapayım. Kapanışa gelelim. Evet, görev ayinler. Bir palet kır. Kurban etme ve bu kadar. Evet, bu kadardı bugünkü bölümümüz. Bir daha koymaya gerek yok kan puanı katlayıcıdan. Yoksa biter. Bak, seçili karakterlerde gördüğünüz gibi kan puanı etkinliği var. Bu tuş ne işe yarıyor? Ha, o karakterden sen daha varsa direkt onu seçiyor. Bizde Dwight var. Direkt Dwight seçti bizde. Hemşire falan yok. Bu yüzden direkt onu seçti. Peki bakalım, bir dahaki videoda Dwight'la oynarız. Hepinizle görüşmek üzere. Hoşçakalın.